Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Esmaül Hüsna dersimize hoş geldiniz kardeşler. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bu dersimizde Allah Teala'nın 99 isminden biri olan El-Malik ismi şerifinden bahsedeceğiz. Daha önce 3 isimden bahsetmiştik. Allah Teala'nın Rahman, Rahim ve Allah Celle Celaluhu, bu üç isimden bahsetmiştik. Kardeşler izlemediyseniz izleyebilirsiniz onları da. Şimdi El-Malik isminden bahsedeceğiz Allah Teala'nın. Kur'an'da nüzul sırasına göre ilk olarak Nas suresinde Malikin Nas, bütün insanların hükümdarı şeklinde geçmektedir. El-Malik'in anlamı bütün kainatın tek sahibi ve mutlak hükümdarıdır. O yüzden Nas suresinde deriz ya Malikin Nas. Nas insan demek. Malik Allah Teala bütün insanların hükümdarı manasındadır. Taha suresi 114 ve Mü'minun 116. ayetlerde El-Malikül Hak, gerçek hükümdar şeklinde Allah Celle Celaluhu tanıtılmaktadır. Haşr 23 ve Cuma 1. ayetlerde ise El-Malik, mutlak hükümdar şeklinde marife ve El-Kuddus ismiyle beraber zikredilmektedir. Böylece hem Allah'tan başka gerçek melik olmadığı hem de Allah'ın hükümdarlığının her türlü eksiklik, kusur ve ayıptan uzak olduğu vurgulanıyor. Öyle değil mi? Şimdi mesela en iyi, en adaletli padişah olsun, şey olsun, yönetime geçsin, başkan olsun. İlla ki onun kusurları vardır, değil mi? Kusurları çıkar. Ama gerçek kusursuz hükümdar ve gerçek sahibi kainatın Rabbimiz El-Malik Celle Celaluhu La ilahe illahu odur. Ayrıca 8 yerde de Malik ismi Allah'tan başkaları için kullanılmaktadır. Melik ismi hem Hz. Yusuf dönemindeki hükümdar için hem de Hz. Yusuf için kullanılmıştır. Bir ney sesi açmak istiyorum. Huzur veriyor, arkada da çalar. İnşallah kardeşler. Ney sesi. İyi geliyor. Rahman'ı hatırlatıyor. Evet, dersimize devam edelim. Ayrıca 8 yerde de Melik ismi Allah'tan başkaları için kullanılmaktadır. Melik ismi hem Hz. Yusuf dönemindeki hükümdar için hem de Hz. Yusuf için kullanılmıştır. Tabii ki buradaki Allah Teala ile kullanıldığı maksatta değil kardeşler. Türkçe'de de Melik ismini koyuyoruz değil mi? Melik. Kimisi çocuğuna Melik ismini koyuyor. Melik Şah misal.
Hz. Musa ile Hızır yolculuğu anlatılırken o dönemde yönetici olan kimse için de melik tabiri kullanılmaktadır. Yani hakiki padişah, hakiki melik Allah Teala'dır. Fakat mesela vali, Allah Teala'nın o da ismidir. Ama ne var ülkemizde? Valiler var değil mi? Yöneticiler var. O şekilde bahsedilmiş Melik ismi. Hz. Yusuf için kullanılmış misal. O dönemdeki hükümdar için kullanılmış Allah Teala. Hükümdar manasındadır. Fakat gerçek hükümdar El-Malik, Allah Teala'dır. Melik ismi iki kez de Talut için geçmektedir. Muhakkak ki Allah sizin için Talut'u hükümdar, melik olarak göndermiştir. Ayrıca Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Ümmetimden bir takım kimselerin denizlerde tahtlar üzerinde melikler olarak veya tahtlar üzerindeki melikler gibi yolculuk yapıp Allah yolunda savaşacakları bana gösterildi. Bakın Peygamber Efendimiz bunu söylemiş. Demiş yani bazı hükümdarların gemiler üzerinde savaşacakları bana gösterildi. Buradaki kastedilen melik hükümdar manasında. Mesela Allah Teala'nın ismi şerifi olarak değil kardeşler. Yani dünyada geçici hükümdarlar vardır. Allah Teala ebedi, ezeli, hakiki hükümdardır. Ondan bahsediyorum. Bazı Esma-i Hüsna çalışmalarında El-Malik ismi de Allah'ın isimleri içerisinde sayılmaktadır. Malik ismi milk mastarından türetilmiş ismi faildir. Eşya ve mallara hem sahip olmayı hem de onlar üzerinde yetki, yönetim, tasarruf sahibi olmayı ifade eder. Kur'an'da Maliki Yevmiddin, ceza ve hesap gününün hükümdarı ve Malikül Mülk, otorite sahibi ifadeleri geçmektedir. Fatiha suresinde Maliki Yevmiddin ifadesi başka bir kıraatte Maliki Yevmiddin şeklinde okunmaktadır. Bu ayetin böyle iki şekilde okunmasını müfessirlerimiz şöyle yorumlamıştır. Bu iki okunuş şekli kıyametin önemini ve azametini ifade eder. Neden Maliki Yevmiddin deriz mesela Fatiha suresinde? Kıyamet günü Allah'tan başka hiçbir kimsenin yetki ve otoritesinin olmayacağını belirtir. Mesela Fatiha suresini okurken Maliki Yevmiddin ne geldiğinizde şimdi söyleyeceklerimin çok önemi olacak. Çünkü bunu düşünürseniz Allah Teala'nın ayet-i kerimesini daha iyi hissedersiniz.
Evet. Bütün insanlar Allah'ın her konudaki hükümdarlığını müşahede edecekler. Dünyaya ve insan hayatına hakim olan kurallar ortadan kalkacak ve bütün hüküm ve mülk Allah'a ait olduğu ortaya çıkacaktır, değil mi? O zaman kafirler bile inkar edemeyecek, diriltilmişler. Maliki yevmiddin derken insanların böyle diriltildiğini, Allah Teala'nın onların hepsini hesaba çektiğini, din günü Allah'ındır diyoruz ya, işte o gün din günü kardeşler. Din gününün maliki, hesap gününün hükümdarı. Din gününden maksat o, hesap günü işte. Melik kelimesi ismi fail kalıbındadır. Bu kalıp gelecek ifadeden fiil anlamında da kullanılır. Din gününe malik olacaktır demektir. Malik kelimesi kadir anlamında da kullanılır. Yani o hem din gününü var etmeye kadirdir hem de o günde mutasarrıftır. Evet kardeşler. Mü'min ayetinde Rabbimiz buyuruyor. O gün onlar meydana çıkarlar. Onların hiçbir şeyi Allah'a gizli kalmaz. Bugün hükümdarlık kimindir denir. Hepsi gücü her şeye yeten tek Allah'ındır derler. Hepsi kardeşler, kafirler bile. Korkuyorlar çünkü o an korkuyorlar, böyle korkulan diriltilmişler, hesap günü varmış, abo biz ne yaptık falan filan, o telaştalar. Hani bir umut belki Allah Teala affeder. Bugün herkese kazandığının karşılığı verilir. Bugün haksızlık yoktur. Doğrusu Allah hesabı çabuk görendir. Ayet bu kardeşler. Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah. Noksan sıfatlardan münezzehsin ya Rabbi. Değil mi? Şimdi mahkemeye gittik mi gün veriyorlar, sıra veriyorlar. Allah Teala o an bütün insanlığın hesabını aynı anda görebilir. Öyle değil mi kardeşler? Buna imanımız var elhamdülillah. Doğrusu Allah ayette buyuruyor. Doğrusu Allah hesabı çabuk görendir. Ya. Herkese aynı anda cezasını şeyini yükleyebilir. Mülk kökünden türeyen Malikül Mülk ve Malik isimleri de Allah için kullanılmaktadır. De ki, mülkün sahibi olan Allah'ım, mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden çekip alırsın, dilediğini aziz kılar, dilediğini alçaltırsın. Bütün iyilikler senin elindedir. Doğrusu sen her şeye kadirsin. Ali İmran Suresi. Ne kadar güzel değil mi ayetler? Kamer Suresi'nden de bir ayet okuyayım kardeşler. Allah'a karşı gelmekten sakınanlar, güçlü hükümdarların katında, yüksek bir derecede, cennetlerde ferahlık ve aydınlık içindedirler. Ya.
Evet kardeşler, Allah Teala'nın Melik ismi şerifinden bahsettik. Bütün kainatın tek sahibi ve mutlak hükümdarı, mutlak hükümdarı. Ve günde kaç defa zikir yapacağınızdan bahsedeceğim. Bu ebced hesabına göre hesaplanır. Her derste söylüyorum, bu rakam nereden geliyor diye merak edebilirsiniz. Melik kelimesinin günde zikri 91'dir. Emir sahibi olmak, maddi ve manevi güçlü olmak için okunur. Hani bir işte amir olayım, benim patronlarım çok eziyor, bana zulmediyorlar misal. Ben Allah'ın izniyle rütbe atlarsam insanlara iyi davranacağım. O niyette okursanız insanlara daha iyi davranacağım, rütbemi hayra kullanacağım inşallah. Mesela patronum namaz kılmama kızıyor, hemen gelmemi istiyor. Ben onun emiri olursam, onun amiri olursam, Ya Rabbi bana izin ver. Günde 91 defa okuyup bu niyetle okursanız İnşallah, tabii ki niyetiniz de önemli kardeşler. Ben ona zulmedeyim de bilmem ne olsun da patrondan sen görürsün intikamı alayım, El Melik ismini okuyayım da falan filan. Bunlar çok tehlikeli kardeşler. O yüzden niyetler her zaman iyi olacak, tatlı olacak. Allah Teala'ya yalvaracaksınız. Bir de şu ayet az önce okudum ya. Dilediğine malı verirsin, dilediğinden alırsın. Nerede o ayet? Ali İmran 26. Bak bu ayet de çok güzel. Hani de ki mülkün sahibi olan Allah'ım. Mesela duanızı ederken bu hem ayeti okumuş oluyorsunuz hem dua etmiş oluyorsunuz. Mülkün sahibi olan Allah'ım, mülkü dilediğine verirsin, dilediğinden de çekip alırsın. Dilediğini aziz kılar, dilediğini alçaltırsın. Bütün iyilikler senin elindedir. Doğrusu sen her şeye kadirsin ya Rabbi. Ya Rabbi bana da hayırlı rütbeler nasip eyle, hayırla kullanmamı nasip eyle. Amin Allah'ım. Misal Ali İmran 26 söylüyorum size. Bu ayeti mesela Arapça okursanız çok daha güzel olur. Günde 91 defa El-Malik ismi şerifini zikredersiniz. Sabah namazının ardından 121 defa Ya Malik ismini zikreden fakirlikten kurtulur. Bu ismi her gün okumaya devam edenler bazı sırlara vakıf olur. İlim ve marifet sahibi olurlar. Sabah namazından ardından günde 121 defa Ya Malik, Ya Malik ismini zikreden fakirlikten kurtulur. Bu ismi her gün okumaya devam edenler bazı sırlara vakıf olur. İlim ve marifet sahibi olurlar inşallah.
Rabbim cümlemizin öğrendiği ilimler ile amel etmeyi nasip eylesin. Yoksa öğrendik işte. Bunu öğrendik. Yapmadıktan sonra neye yarar kardeşler? Aklında kaldığın zaman olmazsın. Onu fiiliyata döküp hayır ile amel ettiğin zaman olmaya başlarsın. Allah razı olsun kardeşler. İnşallah bize de dua edin. Muhtemelen siz bu videoyu izlerken askerdeyimdir. Daha sonra programladığım videoları sizleri de videosuz bırakmamak için sizler de bana dua edin ve videoları paylaşın ki başka insanlar da nasiplensinler. Hayrı paylaşmak güzel kardeşler. İnsanlarla profilinizde şarkılarınızı paylaşıyorsunuz. Biraz da onlarla hayır şeyler paylaşın. Allah rızası için. Onları hayra sürükleyin. Güzelliklere sürükleyin. Güzellikleri nasihat edin. Kötülüklerden nehyedin ki Allah Teala'nın rahmeti size ulaşabilsin. Elbette ki ulaşır. Fakat siz alabilmeyi bilelim önce, değil mi? Hepimiz. Allah Teala'nın yoksa rahmetin ulaşamayacağı bir yer mi var? Hayır. İnsanlar ondan kaçarlar. O rahmetiyle kovalar, insanlar ondan kaçarlar. Rabbim bizi muhafaza eylesin, o kaçanlardan eylemesin. Rahmete doğru koşanlardan eylesin inşallah. Allah razı olsun kardeşler. Hayırla kalın inşallah. Paylaşmayı unutmayın. Yorum atın, beğenin ki insanlara daha çabuk ulaşsın. Bir menfaatimiz yok kardeşler. Allah razı olsun. Hayırla kalın. Allah rızası için Fatiha ve salavat. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala seyyidina Muhammed. Hayırla kalın kardeşler. Bana da dua etmeyi unutmayın. Bizim de ihtiyacımız var inşallah. Allah razı olsun. Ben Taha Yasin. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.